Bizleri kırmadılar. Bunlara tebrik ediyoruz. Evet, gençlik ateşleri sönmemiş. Tebrik ediyoruz. Gerçekten bir alkışlar mıyız? Evet. Evet, yıllarca memlekette güreş yaptılar. Bugün anılarını tazelediler. Gençlik ateşini azıcık da olsa heveslendiler. Eve gidince ben bugün diyecek ki derneğin Hıdırellez Şenliği'nde güreştim diyecek. Çocuklarına bir mi? Evet. Tebrik ediyorum Mustafa. Aferin Mustafa. Hadi bakalım öbür başa da. Belirleyelim mi? Bizim adetimiz öyledir. Ağam, size soralım Davut ağam.
Ağlı. Ağlı beş yüz euro. Nasıl? Alkışlayalım mı? Alkışlayalım. Şimdi vallahi ben Türkiye'den geldim Davut Ağa. beş yüz euroya bu iş kurtarmaz. Vallahi kurtarmaz. Eğer Stuttgart'ta ağalık verilecekse benim dedem de Hatip Ağa'ydı, ben de beş yüz euro veririm. Danaları satarım. Aha bir ağa daha çıktı. Bir lira vereyim bunu.
Aha. Vallahi çıktı. Tamam, otur or- Otur oraya.
Tososlu Sefer Ağa. Otur bakayım Sefer Ağa şuraya.
Otur oraya.
Evet. Sefer Ağa bin lira dedi. Davut Ağa. Evet. Öyle birden bitmez ki. Ağam öyle de olmaz. Biz meydanlarda bu işi böyle yapıyoruz ya. Bu iş böyle, bu rekabet böyle biter mi? Tam ben üç bin beş yüz kilometre yol yaptım ya.
Yaşar abi Sefer de hemen bin lira niye vermiş? Be canım altı yüz deseymiş.
Olsun. Adam gönülden veriyor.
Ee, şimdi onu verecek yer mi kaldı? Gel gel gel. Bakma gel.
Şimdi bak.
Geliyor geliyor.
Asıl ağa geliyor. Bak orada.
Bir alkış.
Murat Aydın mıydı neydi? Metin Met, Metin Aydın.
Murat Aydın. Alkışlar mıyız?
Metin Aydın abi.
Metin Aydın. Bir sandalye alalım.
Abi. Abi sen arkanı dönmesin. Onun arkanı yanında olsan. Heh. Şöyle.
Biz karşı karşı.
Abi. Metin abi buyur. Metin abi seni oraya.
Otur canım benim ha şöyle ya.
Evet.
İyi ettin, Allah razı olsun.
Evet. Hay Allah sizden razı olsun ya. Az daha ucuzca gidecekti ağalık. Neredeyse bana kalacaktı. Evet, Metin Aydın abimiz. Şimdi Davut Özcan kardeşim beş yüz eurodan aç, açılışını yaptı. Biz böyle eskiden koç falan yapıyorduk da Almanya'da koç da yok şimdi. Hay Allah razı olsun. Tosos'un ağası dedi ki beş yüz liraya ağa mı olur dedi. Ben bin lira veriyorum dedi. bin lira dedi. Vallahi oradan dediler ki bunu şöyle bin liraya falan bitmez. Orada Metin Aydın var. Bir de sizden alalım.
Ağası.
Ercan gel sen otur. bin beş yüz olsun. bin beş yüz lira alkış yok mu yahu?
Alkış. Alkış.
Adam cebinden veriyor vallahi, Allah razı olsun.
Evet. Davut Ağam'a, Davut Ağam'a yeniden dönelim.
Dur sırayı bekle Sefer ağa.
bin yedi yüz elli euro. Alkışlıyoruz. Bin, ya bak sizden para istemiyoruz vallahi, alkış bol olsun.
Vallahi billahi aynen.
Evet, Tosos'un ağası. iki bin euro. Bir alkış daha hak etti.
Vallahi etti.
Evet, Metin Aydın ağam.
iki bin o verdi.
Ağırlığı tutulmaz.
iki bin dedi ya.
iki bin elli yedi.
iki bin elli yedi euro.
Oho. Süper oldu vallahi.
Evet, iki bin elli yedi euro. Euro mu euro mu?
iki bin yüz elli yedi.
Sen bekleyeceksin.
Sen sıranı bekle.
Dur, sen sıranı bekle. Ama benim kazağı bitti, ne yapacağız?
Ayarlarız onu.
Su verin. Yaşar abime su getirin, su. Enes su getir oğlum.
Tamam verdim. Şey
Evet, Davut Ağam'da sıra. iki bin elli yedi. Allah hepimizi iki bin yirmi beş ama Allah bize hepimize burada olanlara iki bin elli yediyi görmeyi nasip etsin diyor.
Amin.
Evet. Evet.
iki bin beş yüz euro.
iki bin beş yüz elli yedi yapalım mı? iki bin beş yüz elli yedi. Bu elli yedi kalkmasın.
Davulcu vur.
Davulcu arada da dımbıra. Zurnacı sen çalma.
Abi beni kurtar.
Evet, Totosun ağası.
Çiğdem'i suyu için.
iki bin sekiz yüz elli yedi. Alkış istiyorum.
Alkış.
Bana daha. Sizden de alkış istiyorum sevgili seyirciler. Evet, Metin Aydın ağa.
Yaşar abi para istemiyoruz. Alkış istiyoruz, alkış.
Evet, alkış istiyor. Para istemiyor. Para verecek de burada. Ben ağayım diyor.
Ağlar.
Ben bu parayı veririm.
Ağlar burada diyor.
Ama ben de şunu söylerim. Bakın. Yanlış anlamayın. Vallahi bu Türk milleti var ya. Ben de Türk'üm. Türklüğümle övünürüm, gurur duyarım. Kalabalığı görmeden katiyen parayı vermem. İlla kalabalığı görür abi. Kalabalığı gördü müydü kömüşü bile keser. Damdaki kömüşü keser. Evet Metin ağam. iki bin sekiz yüz elli yedi euro.
O da iki bin dokuz yüz elli yedi desin.
iki bin dokuz yüz elli yedi. Vallahi buna beş yüz beş yüzden frene basmaya başladılar.
Abi elli yedi gitmesin de.
elli yedi gitmesin.
Gitmesin, diğerine giderse gitsin. Metin Bey'e hayırlı uğurlu olsun.
Vur davulcu vur.
Davulcu. Ara sıra vur, ara sıra.
Ben diyor Metin Bey'e ağla hayırlı olsun diyorum. Dur. Dur. Şimdi ağam, bizim memlekette ben burada otuz bir senedir yapıyorum. Bu sandalye var ya.
Ben otuz yedi dakika olmadı daha yaptım.
Allah razı olsun. Bu sandalye var ya. Bizde bir tecir vardı. Her sene gelir ağlığa vurar giderdi. Vurur gider.
Benim, benim de geçmişimde tecirlik var.
Şükrü.
Aha.
Dedim ki bir gün dedim ki Şükrü ağa dedim. Sen dedim her sene burada Şükrü ağa, Şükrü ağa, Şükrü ağa reklam yaparsın. Buradan çekip gidersin. Ya bu sandalyenin bir bedeli var dedim. Necmettin.
Necmettin abi. Vereceğim, vereceğim abi. Bak şimdi biz bunun işini
Abilere su verelim mi birer tane?
Verin evet.
Adamları terlettin, kağıt ver, evet.
Veriyorum, veriyorum. Hiç fazla bu kadar milleti bekletmiyor.
Yok, bekletmeyeceğim ama yok. Sen şimdi oradan beni lafa tutarak işten kurtulamazsın. Sen bu sandalyenin bedelini ne vereceksin? Bu ağalığa, bu buraya bir katkı bulunman lazım. Bak, sabanı idare eden eğenk ile oktur.